Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Süreyya. Bugün AVM'ye gidiyoruz. Arkadaşlar şu an AVM'nin tam önündeyiz. Ve sizlere de gösterdim. Öne doğru gidiyoruz. Arkadaşlar içeriye girdik. Girmeden önce ateşimize baktı. Elhamdülillah yokmuş. Ayakkabılar var burada. Bir sürü şeyler var. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Kumaş dükkanına girdik. Burada kumaşlar satıyor ama güzel yoktu. Çıktık arkadaşlar. İstediğimiz kumaş yoktu. Şimdi başkasına girdik arkadaşlar. Burada bence güzel kumaşlar var. Annem de beğendi, hepimiz. Burada çiçekli. Burada böyle süslü kumaşlar var. Üstlerde de asılı. Bu kırmızı kumaş çok güzel. Yanındaki de siyah da var. Arkadaşlar bu kırmızı kumaştan alıyoruz. Şimdi erkek bize hesaplayıp veriyor. Burası Suudi olduğu için ben sadece Türk okuluna gidiyorum ama Özbekim, Buhariyim. Arkadaşlar hesapladı ve çıkıyoruz. Ezan söylendiği için bir tane daha almak istiyorduk fakat alamadık. Ezan söyledi ve bir sürü yer kapandı. O yüzden çıktık, biz de mescide gidelim. Burada elbiseler var. Önümüzdeki mescit.
Şimdi mescidin içine girdim arkadaşlar. Bismillah diyerek ve namazımı kılacağım arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar dışarıya doğru. Arkadaşlar çıktık ve açılmış dükkanlar. Burada çok güzel kıyafetler var. Ama annem bana kumaş aldı. Annem dikebiliyor bunları. O yüzden burada kıyafetler var. Geldik arkadaşlar dükkana. Şimdi dükkanın sahibi açıyor kapıyı. Çünkü gireceğiz içeriye. Arkadaşlar girdik ve burada rengarenk kumaşlar var işte. Bu kumaştan alıyoruz arkadaşlar. O kırmızıyı almıştı anne. Bir tane de bundan alıyoruz arkadaşlar. Kesiyor şimdi. Arkadaşlar çıktık. Burada meyveler satıyor. Arkadaşlar bu arada siyah kumaş da aldık. Ama onu çekim yapamadım. Unuttum arkadaşlar. Burada telefon kabukları var ama bizim telefonumuza olmuyor. O yüzden almıyoruz. Çantalar var. Arkadaşlar dışarıya çıktık. Şimdi biz bir tane dükkana doğru gidiyoruz. Başka dükkana doğru gidiyoruz. Oradan alışveriş yapacağız. Yemek alışverişi. Arkadaşlar yolumuzda bir tane bir yer geldi. Onda kilomuza bakmak istedik. Bir yermiş. Kilom 24 çıktı ve 30 olması Oldu 24 milyon. Şimdi annem yapıyor. Şimdi dışarıya çıktık ve geldik. Bir tane bu çikolatadan alıyoruz. Cips alıyoruz. Şimdi eve doğru gidiyoruz arkadaşlar ve aldığımız şeyleri de göstereceğim size. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen, lütfen, lütfen. Arkadaşlar, eve geldik. Şimdi sizlere aldığımız şeyleri gösteriyorum. Burada süt var. Burada iki tane acı sosları var. Burada da çikolata var. İşte böyle çikolata. Cipsimiz var. Ve burada kırmızı kumaş var. Annem buradan Türk kıyafeti dikebilir yani. Türkiye elbisesi. Burada da siyah kumaş var. Burada da kırmızı sade kumaş var böyle. Şimdi arkadaşlar, çikolatayı açıyorum şöyle. Arkadaşlar, böyle küçük çikolatalar çıktı şöyle. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İzleyen herkese çok teşekkürler.